Ay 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 ay, anne ne acele.
50 ile mi gidiyormuş?
Ne ellisi ya, ne ellisi?
Ay burada nasıl gelebilirsin o hızla ya? Bu kim gidiyor buradan ya? Minibüs şoförü olabilir mi bu hızla ya? Minibüs şoförü olabilir misin sen ya? Bak bu yola geçiyor, bu yola geçiyor. Buradan da hızlı geliyor. Buradan da hızlı geliyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey kim yapmış ya?
Allah'ım sen büyüksün ya. 50 kilometre hızla gittiğini söylüyor ya. Bu ne, nasıl bir cinayettir ya?
İlgileniyor yani, bir şeyle ilgileniyor. Pis şerefsiz.
Bak buradan annem geçiyor, otobüs
Frene bassa orada duracak yani.
Otobüs yol veriyor anneme. Öyle bir hızlı geliyor ki hani bunun buradan vuruyor anneme.
En ufak bir tepkiden hızı yok.
Bak buradan vuruyor. Bu yaya geçidini geçiyor. Bak bu yaya geçidini geçiyor annem. Buradan bir 20 metre daha gidiyor. Böyle bir şey olamaz. Benim annemi buradan sürüklüyor. Benim annem bak buradan vuruyor. Tam buradan vuruyor. Buradan öyle bir hızlı geliyor ki. Hani bu cinayetten başka bir şey olamaz. Ya bu ya bu.
Orada hızlısın, frene bassa duracak. Bak bak bak.
Bu adam yol veriyor. Bak bu adam buna yol veriyor.
O kadar geride ki frene bassa duracak.
Heh. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çünkü basacak hızda değil, 50'de gidiyorum diye bir de bizim yüzümüze baka baka yalan konuşuyor.
90-100 kilometre en aşağı benim annemi buradan beri sürüklüyor. Bu yaya geçidine geçiyor. Benim annem ta 20 metre sonra vefat ediyor. Benim böyle bir şey olabilir mi? Hangi kanunda bu mesken mahalli yol ya? 6 metrelik yolda insan bu kadar hızlı gidebilir mi ya? Gidebilir mi ya? Ya nasıl bir dünyada yaşıyoruz Allah'ım ya Rabbim ya. Kanal 36 metre 40 metre sürüyor.
Ya iki adımı kalmış ya. İki adımı kalmış ya.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Bu kadın nereden geçecek? Nereden? Nereden? Bir söyleyin bana ya. Allah'ım büyüksün. Nereden geçsin? Nereden? Allah onu dedik, nasıl gezdireceğim ben bunu ya? 13 Mayıs saat 8.40 sıraları annem Rus pazarından yaya geçidinden, ilk geçitten yaya geçidinden geçiyor. İkinci yaya geçidinden geçerken yarım otobüs anneme yol veriyor. Sağ şeritten de hızlı bir şekilde meydandan gelen Atakum minibüs şoförü hızlı bir şekilde durmadan annemi görüp kornaya basıyor ve işten geçiyor. Annem 36-40 metre arası bir fırlamış. Yani kendisinin ifadesinde 50 ve 60 kilometre gittiğini söyleniyor ama görgü şahitleri en aşağı 60-70 ve bizim tahminimize göre 90 kilometre hızlı olduğu tahmin ediliyor. Yani inşallah adalet yerini bulur. Diyeceklerim bu kadar.
Kazadan sonra bizi hiç aranmadık. Başsağlığı dilenmedik. Ve üstüne üstlük bize para teklif edildi, şikayetimizi geri almamız için. Daha sonrasında 17 gün sonra duruşma günü verildi. Ve biz daha acımız çok tazeyken polis zoruyla mecbur karakola gittik, ifade verdik. Acımız çok tazeydi. Çok kötü olduk karşımızda onu görünce. Sadece bizden özür diledi. Biz onun özrünü asla kabul edemezdik. 55 kişi gelmişlerdi oraya. Bu da bizim çok zorumuza gitti. Sonrasında süreler bu şekilde ilerlerken duruşma gününün 13 gün sonrasında verildiğini öğrendik. Yani çok hızlı ilerliyor. Biz babamızı da iş kazasında kaybettik. Asla bu şekilde bir süreç işlemedi. Adli tıp raporu bir günde çıktı. Ben babamın sadece adli tıp raporunu 1,5 sene bekledim. Belki iş kazası ama gidişat aynı. Sürecin adaletli şekilde tecelli etmesini istiyoruz. Karşı taraf 50 kilometre hızla geldiğini söyledi. Fakat biz buna asla inanmıyoruz. Çünkü fotoğraflarda da belli, 50 kilometre hızla araba o hale gelemezdi. 90 kilometre hızla olduğunu düşünüyoruz ve karşı tarafa hız tedbir tutanağı istedik. Karşı taraf bunu kabul etmedi. Biz ısrarla bunun da çıkmasını istiyoruz ve hakimlerin elini vicdanına koyup karar vermesini istiyoruz. Erkenden tahliye edilip elini kolunu sallayarak dışarıda olmasını asla istemiyoruz. Adaletin yerini bulmasını istiyoruz.